Merhabalar. Düzce Fiat Simge Otomotiv'den satış danışmanı Murat ben. Bugün sizlere 16+1 servis aracımızdan bahsedeceğiz. Aracımızın ön bölümüne baktığımız zaman parabolik halojen farlarımız, köşe aydınlatmalı sis farlarımız, ayrıca 3 parçadan oluşan siyah renkli tamponumuz mevcut. Aracımızın ön camına konumlandırılmış yağmur sensörü ve far sensörü bulunmaktadır. Aracımızın yan bölümüne geçtiğimiz zaman aracımızda tam boy 16 inç jant kapakları mevcut. Bunun yanı sıra aracımızın yan çıtalarında fark edilmeyi sağlayan sarı renkli aydınlatma lambaları, elektrikli sürgülü yolcu giriş kapımız ve yine elektrikli kızaklı yan basamağımız mevcuttur. Evet, aracımızın yolcu bölümüne geçtiğimiz zaman aracımızın tavan bölümüne konumlandırılmış çift renkli tavan led aydınlatmalarımız mevcut. Ayrıca aracımızın tavan bölümünde güvenlik kapağı, acil çıkış kapağı bulunmakta ve yine tavanda her iki kısımda bulunan kalorifer ve klima difüzörleri bulunmaktadır. Evet, aracımızın iç bölümünden devam ediyoruz. Aracımızda yolcular için tasarlanmış, planlanmış kayar yan perdelerimiz bulunmakta. Ayrıca her koltuk kenarında sadece şarj amaçlı USB girişi ve araçta ekstra arka tarafta yolcular için konumlandırılmış ısıtıcılar. Aracımızda yine her koltukta güvenlik amaçlı emniyet kemeri de bulunmaktadır. Evet, aracımız 140 beygir, 2.2 litre motor hacmine sahip, 6 ileri manuel şanzıman. Aracımızın kokpit bölümüne geldiğimiz zaman kilitlenebilen bir torpidoya sahip. Aynı zamanda manuel klimamız mevcut. Kullanım kolaylığı açısından da geri görüş kamerası da aracımızda bulunmakta. Aracımızda sürücülerin kullanması için tasarlanmış bir yandan telefon, aynı zamanda da tablet kullanımı için bir tablet tutucu mevcut. Aracımız anahtarsız giriş ve çalıştırma özelliğine sahip. Araçta aynı zamanda tamamen sürücünün kontrolünde olan elektrikli yan kapı tuşu da bulunmakta. Aracın en güzel özelliklerinden bir tanesi de elektrikli otomatik katlanabilir yan aynalara sahip olması. Ducato'da yeni bir özellik daha var bu araçta: elektrikli park freni. Aracımız hakkında daha detaylı bilgilere sahip olmak için sizleri Düzce Fiat Simge Otomotiv showroomlarına bekliyoruz.